RuLingGame az önce BS Minecraft Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar ve bu bölümde Skywars'ta imkansız deneyeceğiz arkadaşlar. Ciddi ciddi imkansız yani, acayip zor bir challenge yapacağız arkadaşlar bu bölümde. No Jump Challenge arkadaşlar, zıplamama challenge yapacağız ve bu cidden Skywars'ta bir nevi hani imkansız gibi bir şey ama geliştirdiğim yöntemlerle, pro taktikleriyle arkadaşlar inşallah bunu başaracağız. RG'si bayağıdan beri de gelmedi, inşallah beğenirsiniz ve videoyu da beğenip paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Evet, bayağı kötü itemlar çıktı öncelikle. Lanet olsun Skywars, sana niye böyle yapıyorsun? Şimdi öncelikle kendimize bir slab yapacağım arkadaşlar. Çünkü slab olmayınca mesela şuradan bile çıkamıyorum, <laughs> zıplayamıyorum yani. Bayağı bir zor olacak. O yüzden slab yaptım. Çünkü her şeyde var yani böyle bir şey. O yüzden slab'e ihtiyacımız vardı. Tamam, şöyle bir gidelim abi. Buradan çıkarız herhalde. Evet, güzel. Güzel. Şimdi ortaya vardık sayılır. Şöyle çıkacağız arkadaşlar, bir dakika. Ve bayağı bir nedense böyle challenge falan yaptığım zaman bayağı bir şanssız oluyorum yani, biliyorsunuz benim. Böyle bir kaslı adamlar geliyor mesela. Zıplayamıyorsunuz da bu adamlara karşı, kritikte vuramıyorsunuz abi. Ve öyle artık zehir attı. Abi ben oraya nasıl çıkacağım oraya? Lan abi ciddi olamazsın. Adamı öldüreceğiz, çıkamadım. Adam öldü. Adam öldü, ben çıkamıyorum ama adamın itemlarını almaya gidiyorum. Bir dakika. Aa, clean up mı attınız lan? Başka bir adam clean up atmış abi. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Şu an ben sıçtım. Şu an ben sıçtım abi. Abi kaç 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 kaç, kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum, başka yapacak hiçbir şey yok. Ya hızlı oynayamıyorsunuz. Buralardan falan hızlı oynayamıyorsunuz. Bayağı bir sıkıntı yani. Abi inşallah clean up atabiliriz ya. Dua edin clean up atabilelim. Aa, ikisi de ölmüş. Vallahi ikisi de ölmüş. Allah çarpsın ikisi de ölmüş. Bir dakika. Abi, abi bu ne? Bir dakika, şunları alıyorum arkadaşlar hemen. Şu an cidden bayağı bir şanslı mıyız desek, ne oldu desek, bir şey oldu. Hop. Aman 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 aman, dikkat, aman dikkat, bu adam ölmeyiz, bu adam ölmeyiz. Tamam, aldık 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 aldık. Hop, görüşürüz kardeşim. Golden Apple'ımızı yiyelim şöyle. Son 3 kişi kaldı arkadaşlar. İlk oyunda kazanacak mıyız? İlk oyunda kazanacak mıyız? İnanılır gibi değil şu an. IsmetRG çıldırıyor. Evet tamam, fena değil ya. Bundan sonra full saldırı yaparız zaten. Item falan alamıyoruz. Tamam, gidelim arkadaşlar, gidelim. Son 2 kişi kaldı, onları da öldürürüm herhalde. Bir tanesinin ismini şu an görüyorum. Şuradan çıkacağız. Dediğim gibi yani RGS videoyu beğenip paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Eğer kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın yani. Evet, ne olacak göreceğiz şimdi. Abi yine o ağaçlara çıkan adam. Bir tane ben o ağacı çıkamam zaten ya. Benim o ağaca çıkmam imkansız yani. Adam ben o ağaca çıkana kadar beni 10 kere öldürür abi. Ya cidden şu ağaca çıkan bir tane daha böyle adam vardı. Bir tane daha böyle salak vardı. 2 dakika boyunca beni uğraştırmıştı. Bu da yine aynı kafadan herhalde. Lanet olsun diyorum ya. 2 dakika boyunca arkadaşlar böyle sizi uğraştırıyor ama o zaman böyle bir challenge de yapmıyordum ve bug'a bakar mısınız? Direkt 2 blok oluyor ya. Bu Skywars'ta böyle bir sıkıntı var. Direkt 2 blok oldu bak. Bu ne abi? Ha neden böyle bir şey oluyor anlamadım. Arkadaşlar çok saçma bir şey bu da ya. İnanılmaz saçma bir şey, çıkamıyorum şu an oraya doğru. Direkt 2 blok yapıyor. Çok ilginç. Direkt ikisini bir mi koyuyor bakalım be. Anlamadım ki, neyse. Kaçacağım abi, bu oyunu kazanacağım ya. Başlarım adamlara ya. Abi. Bir tane koyuyorum, direkt onu 2 blok yapıyor. Arkaladı onu, hadi giderim belki. Giderim belki arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. Gidebilecek miyim? Gidemiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar gidemiyorum ya. Maalesef gidemiyorum yani oraya. Abi bu ne kadar saçma bir şey. Allah belanı vermesin Hypixel. Hypixel yetkilerine sesleniyorum. Bu ne biçim saçma bir şey. Böyle bir şey yok abi. Bir dakika, nasıl bir abi bu Minecraft'ın mantığında yok ya. Hani niye böyle bir şey oluyor anlamıyorum bak. Az önce olmuyordu. Az önce ne güzel ben gidiyordum abi. Ve şimdi olmuyor. Bu adam da salak gibi nerede bekliyor adam? Adam da orada ağaçta bekliyor abi ya. Yani adam da ayrı bir mankafa yani. Kardeşim gel buraya ya. Sen de cidden bir şeylik var. Abi ben de iyice aşağılara doğru iniyorum. Çıkamıyorum zaten. Abi <laughs> vallahi inanılır gibi değil ya. Yani böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bir challenge yapalım diyoruz. Şanssızlık üstüne şanssızlık oluyor. Şanssızlık üstüne şanssızlık oluyor. Böyle bir gerizekalı bir adam geliyor. Ve Hypixel'de böyle değişik bir şey yapıyor yani. Abi sen cidden işsiz birisin ya. Bak bak bak, yani cidden bu adam arkadaşlar işsizin hani gördüğüm herhalde en salak adamlardan bir tanesi. Ulan ben yukarıya çıkamıyorum, adam gelmiyor. Arkadaşlar vallahi challenge'a falan başlarım yani, ben kapatacağım çünkü böyle bir şey olmaması lazım. Baksanıza bu ne biçim bir şey böyle ya. Hani böyle bir şey yok yani, direkt şey yapıyor. Attım bakalım, alayım tekrardan, belki düzelmiştir. Ha, neyse ben abi tekrardan yapıyorum. Adam da çünkü amacını anlamadım adamın da ya. Şöyle jump space yapacağım. Heh, gel sen şimdi buraya. Adam da cidden ayrı bir salak. Niye böyle oynuyor anlamadım. Hani orada bekliyor. Başka bir şey yaptığı yok arkadaşlar. Şimdi gidip öldürelim o adamı. Çünkü challenge yapıyorduk. Böyle talihsiz olay oldu. Yapacağım benim bir şey yok arkadaşlar. Yani adam bak orada salak gibi bekliyor ya. Kardeşim amacın ne senin? Sen nasıl bir, yani affedersin, özürlüsün ya. Harbiden beyin özürlülüğü var sende ya. Harbiden beyin özürlülüğü var. Noob'a bak ya. Aynen GG arkadaşlar. <laughs> Hani adamın amacını anlamadım. Acayip noob bir adam ya. Herhalde yani anlamadım kaç yaşında falan, ilginç. Neyse, ilk oyunu kazandık arkadaşlar. Mecburen böyle yapmak zorunda kaldım çünkü yani hem adam orada bekliyordu, adam gelse hiç yapmayacağım. Hem adam orada 2 saatten beri bekliyor, adam hiç gelmeyecek yani, birazcık cidden salak bir adamdı. Ve Hypixel'de şey yapmadı. O böyle bir slablere bir şey yaptı yani belli bir dakikadan sonra koyduğumda arkadaşlar maalesef işe yaramadım. İnşallah bu sefer olur bakalım. Şimdi oyuncu bulmuyor lan. Oyuncu gelsenize. Abi gelin oynayalım bakalım. Şu an tekrar zıplayamıyorum arkadaşlar. Bu arada Space'ten başka bir tuş almamın sebebi de hani şey oluyor arkadaşlar. Bir dakika, buradan çıkacağım. Burası kimse gelmiyor yani buraya. Aa, başlıyor, tamam. Abi tam başlarken ben de çıktım harbiden, bayağı iyiyiz yani. Space'ten çektim arkadaşlar. Başka bir tuş aldım. Home tuşunu aldım. Bunun sebebi de hani unuturum falan, refleks icabı basarım. O yüzden yaptım. Bakalım inşallah bu oyunda da böyle bir saçma sapan şeyler olmaz yani. Map'te tam dağlık map'ti zaten, hiçbir yere çıkamadık.
Ah ah, neyse tamam, çok fazla oyun yapmayacağım arkadaşlar, çok fazla oyun oynamayacağım çünkü cidden çok zor. Map'ler çok uygun olmuyor, garip adamlar geliyor, çok fazla garip Sky Wars oyuncular, hani PvP'de falan belli falan mesela böyle oyuncular olmaz yani abi, ama bunlar bilmiyorum YouTuber'ın falan diye mi böyle bilerek yapıyorlar, anlamadım yani. Ve Iron Set olma keyfi. Woohoo, Iron Set olduk bebeğim. Şuradan hemen slap yapacağım arkadaşlar tekrardan. Ve çünkü slap yapmadan yani cidden imkansız başarmak, ama geçen slap de yaptık, gördük yani, slap'i de gördük, oduna dönüştü yani. Ondan da ayrıyetten bir tebrik etmek lazım. Bana büyük ihtimalle target atacaklar, YouTuber YouTuber dediler çünkü. Abi inanılmaz sevgili bak kardeşim. Amaç ne, bak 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 bak. Oradan XT XT yazıyorsun. Canımı sıkıyorsun, al buradan sana bir Katniss atarız yani. Adam kendine bir şeyler bastı arkadaşlar. Zıplayamıyorum şu an, yine zıplayamadan vuruyorum. Adam güç mü bastı kendine, ne bastı la bu? Adama Katniss atarız da adam gelmez ya, o yüzden açıkçası direkt ortaya doğru gitmek istiyorum arkadaşlar ben. Of, tamamdır, başardık. Ortaya gelmeyi başardık ama ortada ne yapacağız şimdi? Yani acayip setimiz kötü. Sadece bir şansımız clean up var. Sadece bir şansımız clean up var abi. Adam aşağı düştü. <laughs> Adam aşağı düştü. Adam aşağı düşmese zaten işimiz bitecekti. Hop abi. Of. Of. Of, öldürdük. Hop regeneration. Hop speed. Abi tamamdır, bayağı iyiyiz şu an. Bayağı bir arkadaşlar. Yalnız oradan refleks şovu gördünüz yani. Adam yumurta ata ata geliyor. Gel bakalım sen. Gel gel, yumurtalarla kapışalım. Oo, zehir attı adam bize. Bize zehir attı adam. Zehirin gücünü bize gösterecek mi arkadaşlar? Ama biz biliyorsunuz kılıççı reisiz. Kılıcımıza güveniriz arkadaşlar. Biz kılıcımıza güveniriz ve böyle öldürürüz bu adamı. Speed bitti hemen lan. Çok az sürüyor. 10 saniye miymiş speed? Speed acayip azmış arkadaşlar. Bu adamı şöyle chest plate'ini almak istiyorum açıkçası. Ve tamamdır. Diamond set olduk. Son 2 kişi kaldı. Evet, gelin bakalım buraya. Bu oyun çok kolay oldu. Neden böyle kolay oldu? Ben birazcık açıkçası iyi oynadım. Birazcık şanslıydık abi. Ve map uygun da hani mesela direkt böyle geçebiliyordum. Ve bu adamlar da kanser adamlar. Yine kanser arkadaşlarla kaldık. Adam birisi aşağı düştü galiba. Helal sana aşağı düşen. Gel sen de kapışalım hadi. Çok biliyorsun zorlamanın anlamı yok. Öleceksin sonuçta. Oha. Oo güzel abi, hayır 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 ve GG arkadaşlar. Harbiden bu oyun güzel oldu bak. Bu oyun güzel oldu, direkt kazandık abi. No jump challenge, zıplamadan kazandık arkadaşlar. Bir kere daha girelim. Yalnız şu an iki oyunda kazanıyoruz. İlk oyunda birazcık zıpladık ama yapacak bir şey yok. Onda da yani benim elimde olan bir şey değildi sonuçta abi. Oraya çıkmaya çalıştım, slap olmadı. Neyse, güzel güzel. Şimdi bu map geldi. Bakın bu map'te sıkıntı. Bu map'te aslında sıkıntı mı ya? İlk şuralara slab falan koysak geçeriz. İnşallah yine slab bug'ı olmaz. Çünkü slab bug'ı olduğu zaman direkt abi işiniz bitiyor ya. Hani geçemiyorum arkadaşlar. İnşallah yine o bug'dan olmaz. Şuraya tam olarak inmeden açabilir miyiz chest'i? Açtık abi.
Ve inanılmaz kötü item çıkıyor bana. Fark ettiniz mi? İkidir bana çok kötü itemlar geliyor. Kendi adamdan çok kötü itemlar çıkıyor arkadaşlar. Bunlar hep işte Hypixel'in bana oyunları. Adamlar diamond set oluyor ama biz aynı set olamıyoruz daha. İşte bunlar hep Hypixel'in oyunları arkadaşlar, yani yazıklar olsun Hypixel. Bakın şu an hiçbir bug olmuyor ama ilerleyen zamanlarda bir şey oluyor. Bug olabiliyor, anlamadım yani. Tamam, şuradan hemen hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Güzel güzel, şuradan slab'imizi koyacağız ve geçeceğiz hemen. Çok nice abi. Çok temiz ilerliyoruz şu an ya. Şu an harbiden çok temiz ilerliyoruz. Abi bu adamın yolundan gidemem. Bu adamın yolundan gidemem. Uğraştırır yani. Aslında giderim de uğraştırır arkadaşlar. O yüzden uğraşmak istemedim. Şuradan hemen slab'leri koyup böyle nice bir şekilde gideceğiz. Abi bu map'te bayağı sıkıntı. Bu map'te bayağı bir sıkıntı olacağını söylemiştim sizlere ama yine iyi ilerliyoruz. İyi, iyi ilerliyoruz abi. Korumamız var şu an. Bodyguard'ımız var bir tane. Bakalım şu chest'leri almış bile. Dın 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 dın. Evet, arkamızda adam var. Lan onu öldürme. Uf. Of, adam öldü mü? Öldü. Benim abi iskeletimi öldürdü ya. O benim iskeletim de, onu seviyordum, öldürdü yani koruyucumuzu. Neyse, bu oyunda kazanacağız gibi hissediyorum arkadaşlar. Açıkçası yani iyi ilerliyorum. Bence kazanma ihtimalim var, ne diyorsunuz yani, İnşallah kazanırız arkadaşlar. Şu adam var şurada, bizim yayımız okumuz var mı? O kadar okumuz var ama yayımız yok maalesef. Abi adam bize vuruyor ve biz zıplayamıyoruz, şu an kaçamıyoruz, bayağı sıkıntı. En üste çıkacağım ya, şuradan en üste çıkalım abi. Bu adam bize okla yalnız bayağı bir haşat etti ha. Bu adam bize okla bayağı bir haşat etti arkadaşlar. Ben şuraya bir çıkayım ve birazcık dinleneyim yani. Bir toparlama falan yapalım. İnşallah yukarıda adam yoktur. Adam varsa işimiz zor olur. Evet, yokmuş arkadaşlar, güzel. Şimdi şunlara bakalım. Of, 8 tane golden apple ve güzel şeyler çıktı. Screen diyor ama güvenmiyorum abi. Açıkçası güvenmiyorum arkadaşlar. O yüzden öldüreceğim. Çünkü yani çok belli ya, adam bize o kadar ok attı, sonra screen diyor, bizi öldürecek yani kesin. O yüzden güvenmiyorum abi. Çünkü Skywars'ta da fotoğraf çekilmez hani ya, full böyle savaş. O yüzden açıkçası adama güvenmediğim için yapmayacağım abi. 4 kişi kaldı arkadaşlar. Adamın şöyle üstüne atlayayım mı? Yok, atlamayacağım. Tamam. Ha bakın, adam da bize güvenmiyor zaten. Bizi mi öldüreceksin lan aklı sıra? No. Hayır. Tamam, adama da bir şey yazmadık. Evet. Güzel, şu an durumumuz iyi arkadaşlar. Fena değiliz açıkçası. Daha iyi olabilir miydi? Evet, olabilirdi ama şimdi de bence yine fena değil. Çok fazla şeyim var lan. Bayağı bir fazla okum var baksanız ama ilginç olan tarafı yayım yok hiç. Şimdi son iki kişi kaldı. Onların ikisi de orada. Onların ikisi de orada arkadaşlar ve gelmiyorlar ikisi de. Bakın şurayı şuradan düşürsek çok güzel olmaz mı lan? Çok güzel olmaz mı? Hadi hadi düş. Düştü. <laughs> İşte bu. İşte bu. Abi adam screen please diyor da. Neyse, okey diyelim bakalım. Ok. Abi atlayacağım, aşağı atlayacağım bakın adam için. Hop abi. Gel bakalım bir screen, cidden screen mi? Evet, screen helal olsun diyeceğim ama öldürürse de yani. Bakalım, açıkçası ben öldüreceğini düşünüyorum.
Tamam. Abi bak şimdi oraya gidersen de çok saçma olur ama ya. Tamam, adam güzel bir şekilde saldırdı. Şimdi oraya gitti. Ben oraya gelemem ki ya. Neyse saldıralım ya. Bu adam iyi bir adam çıktı. Evet, bize zehri attı arkadaşlar. Golden Apple yiyeceğiz şöyle bir. Adamın üstüne rushlasam sizce ne olur? Bir oyun daha kazanabilir miyiz? Should I let you win diyor. No. Abi no! No! <laughs> Abi adam intihar etti. Abi inanmıyorum ya. Arkadaşlar adam iyi adam çıktı. Harbiden iyi adam çıktı. Ben adama güvenmedim ama iyi adam çıktı. Yabancı izleyicimiz. Hello. Kendisine selam söyledik yani buradan. Adam sallan bildiğin. Adam helal olsun. Ben güvenmemiştim. İlk fotoğraf çekilmişiz yani. Evet, güzel. Son bir oyuna daha girelim, ondan sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Adam vallahi üzdü lan. Helal olsun ya, vallahi böyle şeylere helal olsun. Ben sandım ki hani beni arkalar falan diye sandım ama arkalamadı, helal olsun. Tanıyormuş cidden, saldı yani. Çünkü mesela bazıları tanımıyor arkadaşlar, hiç izlemiyor. Sadece YT'siniz diye falan böyle işte şey yapıp öldürebilir diye düşündüm ama tanıyormuş. Hello, kendisine buradan selam söyledik yani. Orada adam atladı bildiğin ya. Tamamdır, evet. Şöyle bir slap yapmaya gerek var mı ya, bakalım be. Yani aslında yapmasak olur arkadaşlar ya bu map'te. Yani bu map'te yapmasak olur da aslında her map'te yapmamız lazım mutlaka. Çünkü illa bir şey oluyor, bir blokluk falan, ama yapmadım bakalım daha hızlı davranmak için. Abi kim kazanacak sizce? Bence ben kazanacağım yani. Abi of, ben zıplayamıyorum işte. Ben zıplayamıyorum, bu baya kötü oldu. Bu baya kötü oldu, ben zıplayamıyorum. Abi al işte, adamı 100 yılın rektini attım. Adam harbiden sanki no jump challenge yaptığımı biliyormuş gibi arkadaşlar böyle yaptı ya. Hop, seni arkalayacaklar şimdi kardeşim. Seni şimdi arkalayacaklar. Seni şimdi arkalayacaklar da beni de öldürme yani arkalanmadan önce. Arkaladılar onu. Şimdi biz de chest plate'imizi giyeceğiz ve gideceğiz, o adamı öldüreceğiz. Adam arkalandı ama yine de öldürdü mü? Yok. Arkalandı ve öldü. Tamam, şimdi bu adamı öldürmemiz lazım arkadaşlar. Bizi arkalamasınlar. Gel bakalım buraya. Adam aşağı düştü lan. O kadar güzel item vardı. Neyse. Neyse, sıkıntı değil. İnşallah bunu da kazanırız. Yalnız şu an her oyunda kazandım ha. Nasıl oluyor böyle bir challenge? Ben zor olur diye düşünüyordum. Zordu ki ya aslında, zor yani. Ama bildiğin her oyunu kazanıyoruz arkadaşlar yani şu an. Abi zıplamadan koş, gözünü seveyim. Ben zıplayamıyorum. Sen de zıplama lütfen. Lütfen onu blok koyma oraya. Abi <laughs> space'e bastım mesela ama hiç işe yaramadı. Arkadaşlar şu an adamı kovalıyoruz ama çok boş kovalıyoruz yani. Adam çünkü kaçar abi her türlü. Ama adam öldü abi şu an. Ve beni de öldürmek istedi ama ölmedim. Güzel. Güzel, adamı öldürdük. Bayağı kill alıyoruz yalnız şu an gençler. Oyunu yani adamlar oyundan soğuttuk. Şurada bir adam var. Sonra 3 kişi kaldı. Şuradaki adamı öldürmek istiyorum. Bu daha yani daha oyunu açılamamış abi bu reis. O yüzden şuradaki adamı öldürmemiz lazım ama o adam da buradan geçemeyiz maalesef. Hop geliyor adam. Gel abi. Dalsam mı bu adama risk atıp arkadaşlar? Aslında şu an oyunu kazanabilirim ama risk atıp da alacağım abi. Screen diyor. Ulan öldürürsem var ya.
Arkadaşlar öldürürse yani inşallah öldürmez. Tamam, öldürmedi, helal. Şimdi go. Ya bunlar harbiden helal olsun. Adamı bayağı güzel rekt attık. Adam öldürmedi. Bir an öldürecek diye korkuyorum yani. Öldürebilir çünkü belli olmuyor arkadaşlar. Öldürenler oldu öyle birkaç kere. Evet, öldürdük. Adama da buradan hello. <laughs> Adama da buradan hello diyoruz yani. Güzel. Güzel bir şekilde kestik arkadaşlar. Şimdi son bir kişi kaldı. Allah, adamla 1v1 kaldım. Bir dakika, şuraya hemen geçersem çok güzel olur. Adamın armor'u benden iyi gibi. Oha, what the, adamın kılıcı var ya, çok güçlü, çok güçlü adamın kılıcı. Adamın kılıcı çok güçlü ama İsmet RG Power, RG Power, RG Power. Abi öl artık. Abi zıplayamıyorum ya. Arkadaşlar adamın kılıcı acayip güçlü ama öyle bir rekt attım ki adama bir gaza gelip. Abi of of, adam harbiden challenge yaptım biliyor sanki. Çıkamam ki oraya ya. Slap de öptü. Oraya çıkamam arkadaşlar şu an. Baltam da yok. Aa, varmış baltam. Hadi. Hadi bakalım ne olacak? Kim kazanacak sizce? Kim kazanacak sizce? Abi adam kaçıyor benden. Kaçabilir şu an. Kaçabilir. Çok rahat kaçabilir. Adamın PvP'si birazcık iyi. Ben iyi dalıyorum. Adamdan daha iyi savaşıyorum ama adamın golden apple falan var. Adamın durumu benden her türlü iyi. Çok iyi savaşıyorum şu an challenge'a rağmen ama adam kaçıyor arkadaşlar işte. Kaçma oğlum işte, gel ya. Of, oltayı kullandı ve GG arkadaşlar. Harbiden GG, efsane oynadım ya, zıplamadan bile efsane oynadık. Neyse. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. 8 tane challenge tamamlamışız Hypixel'in. Hepsini kazandım girdiğimin. Efsaneydi yani No Jump Challenge. Hepsini de kazandık. Neyse, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.